Sadece benim sana olan duygularımı öğrenmek için bana zarf attın. Ondan sonra baktın ki bir şeyler var. Arkana bakmadan kaçtın.
Hayır.
Hayır yok. Evet öyle.
Vazgeçmek, ayrılmak, kopmak demektir. Vazgeçmek sözümden
Beni mezarlıkta bıraktın, gittin o kızla nişanlandın.
Elif, beni dinler misin?
Yalan dünyandan yeni yalan haberler duymak için mi? Sağ ol, istemem. Açıkçası ben de senin yerinde olsam Elif'i kendime aşık edip gidip Lazya'nın kızıyla nişanlanırdım.
Beni dinleyecek misin?
Bir daha beni asla kandıramayacaksın.
Elif, beni dinler misin?
Benim canımı çok yaktın sen.
Bana aşık mısın?
Ayrılmak, kopmak demektir.
Elif.
Ne Elif? Aslında bu dünyaya ait olmadığını, hayatın seni bütün bu pisliğin içine ittiğini, benim bu bataklıkta açan nadide bir gül olduğumu, ama maalesef Meral'le evlenmek zorunda olduğunu söyleyeceksin, değil mi?
Maalesef hakikat bu.